Başlat kanka.
Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizinle birlikte TYT Biyoloji'nin Twins'i tanıtacağız. KR yayınlarının. Gayet güzel. Gayet güzel ama sorabilirler kısmı bir tık zor. Zaten Twins mantığını biliyorsunuz. Size bir tane ÖSYM sorusu veriyor ve bununla alakalı 2 veya 3 adet de bunun iki sorusunu veriyor. Yani iki soruları aynısı değil. Yani sorduğu bilgi konu aynı ama işte ne bileyim şıkları değiştirip de değil de olmadı ya.
Birebir değil işte kanka. Direkt.
Birebir değil. Yani ben canlının ortak özelliğini sormuş, tamam mı? Canlının ortak özelliğini tekrar soruyor. Şıkları değiştiriyor. Ama diğer 2-3 şeyinde de sorularda da birinde öncül vermiş. Atıyorum ne bileyim. Fark çok didik didik soruyor ya iki sorularında. Ben sevdim yani, beğendim. Bu iki sorularını çözebiliyorsanız bu konuyu %100 öğrenmişsiniz demek. Ben beğendim. Güzel bir şey. Tabii bunun sorabilirler kısımları var. Sorabilirler kısımları ikizlerinden de zor. Çok ayrıntı sormuş. Yani fazla ayrıntı sormuş. Bu konuya dair bütün ayrıntı soruları sorabiliyor.
Yani birebir sınavı çözüyorsunuz.
Zor. Zor. Bir de soru sayısını da çok güzel tutuyorlar. Mesela son 5 yılda kaç tane soru gelmiş ilk üniteden? Canlının ortak özelliklerinden 2 tane gelmiş. Canlının yapısında bulunan tam temel bileşikliklerden de 8 tane gelmiş, tamam mı? Ve bu iki konudan yaklaşık size 36 artı 58 soru soruyor. Çok fazla. 100'e yakın soru soruyor. Yani bir tık ince bir kitap ve 200 lira. Alınır. Kesinlikle alınır.
Set halinde satılıyor.
Set halinde satılmıyor. Ben set halinde aldım.
İşte tamam satılıyor yani.
Teker teker satılıyor. Ben hepsini bir anda aldım. O yüzden set gibi geldi size.
Sen çünkü sanki bize set dedin.
<laughs> Set olarak aldım.
<laughs> Kanka set dedin sen bize direkt.
<laughs> Evet, evet. Bunun Türkçesini çözüyorum. Daha dün çözdüm.
Aa bu şey mi? Paragraf hali mi yoksa dil bilgisi mi?
Hepsi var. Son 5 yılda paragraf da dahil, evet.
Paragraf da dahil.
Bak.
Paragrafın çok dahil olmasına gerek yok bence ya.
Paragrafın dahil olmasına bence gerek var çünkü çıkmış. Çıkmışın her şeyine gerek var diye düşünüyorum.
Kan paragraf çok değişken bir şey bence.
Kesinlikle orası öyle. Orası öyle. Ben iki sorularını bu arada Türkçenin gayet zor buldum.
Sen bunu şimdi hocaya sordun.
Gayet zor.
Şunu mu sordun?
Şirin Hoca'ya sordum.
Bu ne kanka?
Bunu kesti ya bunu.
Şimdi hoca mı?
Editör kesti bunu. Editör suyu alarak. Allah gitme ya.
Ha.
Gidiyor. Öyle gidiyor. Şakalar yapıyor. Koskoca televizyondan çekiyor.
Kanka bu ne amına koyayım? Kocaman.
Tuşluya geçtim ve iPad aldım. Öneriyorum.
Önerme kanka, netlerin düştü senin göt herif. Bak bu tableti almadan önce telefonu da varken 75-76 net yapan adam tableti aldı, 63 net indi. Yani ben
Benim hocam, benim 64,5 bu arada.
tamam hadi 64, hadi 65 olsun kanka ya yani.
Benim hocam yayınları. 26-75 Türkçe, 10 net sosyal, 16,5 matematik, 11-25 fen. Berbat ve ötesi. 65 dakikada 36 soru çözebilmişim Türkçeden sadece. Çok kötü. Ben Türkçeden kaybettiğimi anladığım gibi zaten bunu elime aldım.
Kanka sosyalden de kaybetmişsin.
<laughs>
Bu adam sosyalde 15'in altına inmeyen biri. Bu sefer 10'un 10 yani 10 yapmış.
Ne yazık ki ben harbiden 18'e 2 yapmıştım MSÜ'de.
Evet. Lan MSÜ'yü siktir sen
MSÜ daha zor bir de. Ondan o yüzden MSÜ dedim.
Özdemir'den daha mı zor?
Özdemir'den daha zor. Çünkü MSÜ'de AYT tarih de sorabiliyorlar.
Ha, onu bilmiyordum. Okuduğunu anlama kanka zaten az çok.
Ya evet, TYT tarih o şekilde.
Kanka videoyu çok da uzun yapmıyor. Sonra kimse izlemez ama. <laughs>
Ki bak, bizi bilen izler hocam. Bizi bilen izler. Bizi bilin.
Tamam, bizi bilen kim? 10-15 kişi biliyor.
Bizi bilen <laughs> sadece sınav dershanesi.
<laughs>
<laughs>
Kanka var.
Bunu öneriyorum. Bunu alın, aldırın, çözün, bitirin. Ve çözmesi de...
Bu da güzel ha. Bu da güzel ha. <laughs> Ama bunu sonra, bunu sonra, bunu sonra.
Ama bir dakika, o farklı bir videonun. Bunu sen tanıtacaksın.
Kanka bunu sik tabii.
Tövbe tövbe, bak ne diyor oğlum. Çoluk çocuk izliyor bunu ya.
Kanka oğlum.
Belki yanlışlıkla tıkladı video.
Kapatsın kanka.
Ben olsam ben de. Hadi görüşürüz.